Da merhaba.
My heart's full of flames.
<laughs> Neyse. Ses fazla <laughs> olabilir. Biraz kısaylarsak çok fazla ses var. Evet. Metal videoları da yakında gelecek. Bunu size söyleyeyim diye. Galiba bunu tanıyamadınız. Yani bu benim başka bir cihazda oynadığım bir hesap. Bunda da video çektim. Yani bayağı severdim bu hesapta. Bu hesabın ismi şu. Göstereyim ben. O hesabın ismi bakın. Eskiden buydu. Buydu yani eskiden. Eskiden buydu. Ama artık onlar da gelmeyecek. <coughs> Yani işte artık güzel pek yani <laughs> güzel videolar gelecek bu arada. Onu diyeyim size. Şunu biraz artırayım. Hassasiyet videosu gelir belki de. Zaten hassasiyet böyle. Şunu da ya. En fazla sanki ne olacak ki? La. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şuradan aga ne oluyor? Neyse. Yani o kadar falan hani kontrol videosu gelmezdi. İşte yani yüksek falan filan falan filan falan filan. Neyse hadi başlayak yani artık. Bak güzel değil. Ben Enzel'i hele ben hiç sevmedim bak. Enzel ne ya? Feni değil daha iyiydi. Normal Enzel oynarım yani daha iyi ya. Yıldızlı sahi falan falan yani. Daha iyi diğer kanaldan video gelebilir. Neyse. Şimdilik oyunumuzu oynayak, sonra işte konuşuruz ya. Şimdi bakın. Uzaktan adam 6x, yakından adam 6.
Uzaktan adamı dik, uzman keskin ilkan. Uzman keskin, uzmanın uzmanı. Uzman keskin nişancı benim keskinim. Uzman keskin nişancı. Uzman keskin nişancı da uzman, uzman da uzmanın uzmanı. Adam duyuyor mu lan beni? Bombayı öldük, sıkıntı yok. Ölme öldük, sıkıntı yok. Adamla yargımı dağıttık ya. Ama ismim yok. Ne alakaysa artık. Hiçbir fikrim yok ne alaka. Uy, kardelendi, kardelen. Yat lan aşağı. Yat oğlum yat lan. Adam mısın lan? Adamın önüne giden insan lan. Oha. Yan bakalım da, yan bakalım da, yan bakalım. Kanka bak bizim eski günler. Ya ben sikeceğim bak. Tövbe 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 estağfurullah. Bakın şu an hayatımın en önemli anı. Çünkü PUBG'ye bakıyorum. Diye mi de diye mi de diye mi de.
<laughs> Bir şey yapmıyoruz. Bir dakika, ben şöyle bir durdurayım kaydı. Tamam, geldim. Adam <laughs> öldü yani. Niye durdurdum hiçbir o yüzden fikrim yok. Şimdi durdurabilir. Yine takım arkadaşım diyor ki adamın kilini çekiyor. Koy bana. Lan ölsene! Öl, öl, öl! Ölmeyi bilmiyor ya. Mal. Malsın tamam mı kanka? Senin oynayacağın oyunun...
Kardeşim dur bir dakika. Kardeşim dur. Dur kardeşim. Kardeşim. Yarabbi. Kardeş. Kardeş. Gizemli kutumu 500 UC mi?
Kanka.
Burada beni bir.
Yoksa 50 bin UC mi?
Aa, vurma lan. Gizemli kutumu 500 UC mi?
Diyor ki 50 bin UC mi? Yoksa 50 bin UC mi? Hangisi kanka?
Hangisi? Beni kurtar, beni kurtar, öleceğim, öleceğim.
La! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış, yanlış, yanlış. Gitme ya bak. Ağlayacağım ha.
Kardeşim.
Kanka kime diyorsun?
Söyle, 1000 UC mi yoksa gizemli kutu mu?
1000 UC abi.
Ha?
1000 UC.
Bir dakika, bir dakika. Kaç?
Adam sesini açmıyor ki. Bana sor.
Söyle söyle.
1000 UC ben. Sesini açmıyor. Bana 1000 UC mi ver? Neyse.
Söyle.
Öyle 1000 UC mi? Bir dakika.
Gel. Yallah yallah yallah.
Lan. Bomba attı. Ananı hu.
La yanlışlıkla Yanlışlıkla oldu aga.
Bak. Oraya attım bombayı. O bombayı patlar.
Adama atayım dedim. Adam öldü. Daha atayım dedim, daha öldü.
Onlara patlamayı
Aga zona bir ölecek. Gel. Lan sen yüzün ben senin yapacağın işe.
Oğlum arkadaşımı bırak gel bana. Gel.
Bu arada dikkatli ol orada falan ondan her şeyi bekle. Kanka sen onlar arkadan biliyor musun ya? Çok değilse şarkı. Ben sevmedim.
Oğlum bu M4 var lan bende. Hayırdır?
Kanka bak adam bak şöyle durmuş. Yani ne sıkacağını yapmış yani.
Head toward this point.
Galiba geldi bana full HS vurdu. Yoksa ben de ona bayağı bir vurdum ha. Öl lan. Uf, tamam tamam gel. Onlar arkadan nom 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 nom. O adamın arkadaşında da bu zam 4 var ha. Kaydıran.
Hayırdır lan?
Belki iki tane verecek. Yapma. Yap.
Kanka şu an videodayım ama bir şey olmaz değil mi?
Ha?
Videodayım da bir şey olmaz değil mi?
Oğlum videodayım lan.
Kanka ben videodayım da sıkıntı yok değil mi?
Oğlum vurma lan bir daha çocuğu. Bay bay.
O da insan sayıyorum bu arada.
Sis atıyorum sis sis.
Bir dakika bir dakika görmüyorum. Adama bomba attım. Hadi be.
Atma atma oğlum adama. Bak. Ama sen de bana vuruyorsun ha. Bak bana vuruyor.
Abi ben
Tamam. Güzel. Aa! Hey! Zanımı bir bıraktı adam ya. Aga sen niye pusuyorsun ya? Adam bak şöyle bekliyor ya.
Pisi pisi sesini var.
Bırak lan onu.
Gel.
Neredesin? Adama yumruk atak ya. Zaten son kill ya. Gel.
Geldim. Dur kardeş.
Heh. Canı çok azaldı ve bıkkı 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 bıkkı. Yeah!
Kardeş bay bay lan.
Aga ben sana davet edeceğim de kabul eder misin?
Ağlama.
Kanka bu arada eline sağlık. Çok güzel oynadın ha. Biz dedim seninle Mars'ta karşılaştık değil mi? Bir dakika şunu yemiştim gelsin. Neyse. Biliyorum yani baya baya bir de isteydim. Neyse durun şöyle tek hassasiyeti göstereyim ya. Bayağı da isteydim. Lan tablet. Bir dakika. İnşallah yapacağız. Heh, oldu. <laughs> Ne ama neyse butonları özelleştir. Şöyle ben size vereyim. Şöyle. Bu aga kod. Bu.
Tabii bu arada bunu tabletiniz büyükse yani yapmanızı, bir dakika dur, yapmanızı tavsiye ederim, böyle pek olmaz da neyse. Bu eğer kod olmadıysa ben şöyle size göstereyim yani. Bu birazcık sıkıntılı ama yine de işime yarıyor yani. Sizin de inşallah yarar diye düşünüyorum. Neyse artık bayağı 16 dakika olmuş. Hep ben bir şöyle grafik ayarlarımı da vereyim. Bu ultra yani ekstrem HDR yapamıyorum da ben. Yine de işime görüyor yani. Bana yetiyor. Neyse 100 yani. Bunu 100 yaparsanız daha iyi olur. Hassasiyeti verdim. Bunu şu, bunu bu, bunu zaten o, bu da bu, lazer sonra bu yani. Siz de yani yaparsanız mutlu olurum. Yani bunu belki yaparsınız yani. Neyse bugünlük bu kadar yeter bence. Bayağı sevmedim. Bayağı bir sektim. İki video yeter bugünlük. Neyse hadi bay bay o zaman. Ha dur, sonra da bakalım. Öyle kapatayım. Güzel. Son kupa lantın kimse de yok. Neyse hadi bay bay. İyi günler.